Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Akbük'teyiz. Akbük'te sizlere daha önce de çekimini yapmış olduğumuz yere geldik. Ama şu anda güncel olarak euro kurlarına baktığımız zaman bir düşüş de olduğu için biz de haliyle fiyatı düşen bir villayı tekrardan sizlere tanıtmak istedik. Evet arkadaşlar, şu anda güncel olarak 16,5 milyon TL'den satılık olan bu villayı tanıtacağım sizlere. Yine güzel bir pazarlığımız da bulunuyor bu rakam üzerinden. Akbük'teyiz, çukur mevkideyiz, tepedeyiz, yukarılardayız. Arkamda çok güzel harika bir deniz manzarası var. Bu manzaraya her zaman sahip olacaksınız. 354 metrekarelik bir arsa payı bulunan tam müstakil, havuzlu, full eşyalı, eşyalarımız da hem kaliteli hem de sıfırdan farksız eşyalar vardır arkadaşlar. Tamamen düzeni, tasarımı, oturuma hazır hale getirilmiş olan bir villadır. Hiçbir eksiği bulunmamaktadır. Sadece yapmanız gereken tek şey gelip tapuyu yapıp özel eşyalarınızı alıp buraya yerleşmek olacaktır. Onun haricinde hiçbir masrafınız yok arkadaşlar. Ve emsal rakamlara baktığımız zaman bu mevkide, çukur mevkisinde satılık olan villalara baktığımızda bu villanın çok daha düşük bir arsa metrekaresine sahip, eşyasız boş haliyle satılık olan villaları bile ortalama 17 milyon TL'lerin üstünde satış rakamları var iken biz sizlere burada full eşyalısını ve eşyalar gerçekten sıfır, yani zevkleri de güzel, hemen hemen çoğu kesime hitap edecek eşyalar var evin içerisinde. Onu da söyleyelim. Zaten gezerken de göreceksiniz. 16,5 milyon TL'de şu anda gerçekten bu bölgedeki kelepir diyebileceğimiz rakamlara satılık arkadaşlar şu anda. Evet, arkamdaki deniz manzarasını zaten görüyorsunuz. Akbük'ün komple denizini seyredebiliyoruz. Yukarıya çıktığımız zaman zaten yukarıdan da çok net bir şekilde göreceksiniz. Oradan da göstereceğiz sizlere. Arkadaşlar Akbük Didim arası ortalama araçla 15 dakikalık bir mesafeye sahip olan bir mevkidir. Akbük'ün merkezi hemen şurada alt tarafta gözüküyor. Yukarıya çıktığımızda şuradaki topluluğu da gösteririm sizlere. Akbük'ün marinası, merkezi, çarşısı, pazarı ortalama bu evden çıkış yapıp aşağıya inip merkeze gidene kadar arabayla maksimum 4-5 dakika sürecek olan bir mesafedeyiz. Evet, şöyle bir bahçemizi, etrafımızı bir tanıyalım. Ondan sonra evin içerisine doğru geçelim. Şurada bir havuzumuz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortalama bir 30 metrekarelik bir havuzdur burası. Köşe tarafta bir kamelya alanı yapılmış. Gördüğünüz gibi demir profillerle dört bir tarafına profilleri çakılmış ve üstüne de sandviç panel, lambiri bir kamelya alanı yapılırken burada da bahçe mobilya takımları da bulunmaktadır. Şurada yan tarafımızda ekstra olarak Merdivenin yan tarafında bir depo alanımız var arkadaşlar. Burayı da pimapenle kapatmışlar. Bir kiler alanı olarak değerlendirebileceğiniz bir alandır burası. Yukarıya çıkıp aşağı mı inelim yoksa direkt buradan mı çıkalım? Arkadaşlar şu merdivenden direkt ön tarafa çıkış yapıyoruz. Biz direkt mutfağın içinden başlayalım. Hızlı bir şekilde villamızı gezelim. Bir üste çıktığımız zaman zaten size orayı da gösteririz. Ekstra bir bahçe alanı olarak şurada da bir bahçemiz var. Evin dört bir tarafında kamera sistemleri şu anda mevcut, aktif bir şekilde çalışıyor. Mal sahibimiz yurt dışında, istediği zaman telefondan açıp izleyebiliyor. Elektriklerimiz, şartellerimiz açık olduğu için, alarm sistemi de kurulu ve aktif olduğu için arkadaşlar mal sahibi her zaman kontrolünü sağlayabiliyor. Şimdi normalde bir üst kattan giriş yapıyoruz. Bir alt kata indiğimiz seviye burası. Salon ve mutfak alanı burada arkadaşlar. Havuzun yan tarafında. Şimdi burada eşya fazlalığı biraz fazla. Yani neden? Çünkü bunların hepsi dışarıda olması gerekirken şu anda içeride, biz dışarıya çıkartmadık ama fotoğraflar elimizde mevcut. Daha önceden çekim yaptığımız zaman çıkartmıştık. Yine detaylı bir şekilde fotoğraf isterseniz onları da gösteririz. Şimdi eşya kalabalığı biraz fazla olduğu için küçük gelebilir gözünüze ama küçük değil. Sadece şu kısım bile 30-35 metrekarelik kullanım alanına sahip arkadaşlar. Sadece salon alanı. 60'a 120 seramiklerimiz var. Aynı zamanda televizyonumuz, işte beyaz eşyalarımız hepsi Beko markadır. Onu da söyleyelim sizlere. Devamında burada bir mutfak alanımız var. Tam böyle L şeklinde gelen bir mutfağımız. Şurada küçük bir dörtlü kare sehpamız var arkadaşlar. Masamız var. Yine Beko markanın bakın hepsi. Bir de antrasit gri renkleri. Bunlar genelde beyaza göre bir tık daha fazla olur fiyatları. Buzdolabı, mikrodalgası, fırını, burada ankastre seti, işte kettle, kahve makinesi, tost makinesi, sebil var orada, süpürge makinesi var. Yani her şey Beko marka arkadaşlar burada. Hepsi Beko markadır. Yani onun haricinde söyleyebileceğim beyaz lake dolap kapaklarımız var. Yani tamamen sıfır ayarında olan bir villadır zaten burası. Ve aynı zamanda eşyalarımız da neredeyse hiç kullanılmadı diyebiliriz. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Yani aslında ana girişimiz olan yere çıkalım. Hızlıca bir dışarıya da bakalım. Dışarıdan gelelim ki en azından burayı da görmüş olun.
Şimdi villamıza ana giriş yapacağımız yer burası arkadaşlar. Şuradan bir yolumuz var. Şimdi burada inşaatlar yapıldığı için şu yol düzenlemesi şu anda mevcut değil. Ama buradaki inşaatlar da bittikten sonra şurada bir ana yolumuz var. O yoldan direkt buraya kadar güzel bir girişimiz olacak. Araç otopark girişi ve yaya girişi olarak burası tasarlanmış. Şurada da bir üst katta da yine bir bahçe alanımız bulunmaktadır. Güvenlik kameralarını zaten görüyorsunuz. Her bir tarafta var. Buradan da direkt aşağıya havuz başına iniş yapabileceğimiz bir yer var arkadaşlar. Burası böyle kapıyla kapatılmış. Öncelikle buradan giriş yapıyoruz. Vestiyer alanımız burada. Devamında eve giriş sağlıyoruz. İlk odamız burada. Toplamda 4 tane oda gezeceğiz sizlerle arkadaşlar. 4+1 açık mutfaktan oluşuyor. Her odada klimamız mevcut. Onu da söylemiş olalım. Mesela şunları da göstereyim sizlere hemen buradayken. Otomatik panjurlarımız hepsi elektrikli ve uzaktan kumandalı sistem ile çalışmaktadır. Direkt şöyle kapatıp açabiliyoruz. Burayı böyle bir çocuk odası olarak tasarlamışlar. İki tane tekli yatak atılmış. Karşıya bir dolap bırakılmış. Bu kattaki yatak odası olarak kullanacağınız yer burası. Zaten bu oda gerçekten çok iyi. Şöyle bir bakmış olduğumuz zaman arkadaşlar şu anda bütün manzaraya buradan çok net bir şekilde sahibiz. Hem de ta sol tarafa kadar, yani neredeyse Didim gözüküyor buradan. O tarafa kadar deniz manzarasını seyredebiliyoruz. En üst kata çıktığımızda şuradaki merkezdeki olan yeri de göstereceğim sizlere. Çift kişilik yatak, komodinler, Beko yine kliması. Orada bir makyaj seti takımı var. Buraya yine bir güzel dolap tercihi yapılmış. Bakın bunların hepsi bir takımdır. Yani öyle sağdan soldan toplanma malzemeler değil. Hepsi bir takım olarak alınmış. O şekilde bırakılmış. Şurada bir banyo lavabomuz var. Orayı da inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinemizin yeri burada. Bu katta bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. En üst katta bir tane ortak, bir tane ebeveyn var. Onları da şimdi izleyeceğiz. En üst katta da yine çamaşır makinesi yeri yapılmış. Yani hem alt katta var hem üst katta var. Şurada dolabın içerisinde de yine Beko marka olmak üzere çamaşır makinesi ve termosifonumuz bulunmaktadır. Vitra markanın burada gömme rezervuarları ve şöyle içeriye girdiğim zaman da arkadaşlar gayet geniş kullanışlı bir banyo lavabomuz bulunuyor. Şuradan başlayalım.
Bu katta da arkadaşlar yine iki tane yatak odası olarak değerlendirebileceğiniz bir alanımız var. Çift kişilik yatak, yine makyaj yeri, komodinler hepsi bırakılmış. Buradan net bir şekilde yine denizi seyredebiliyoruz. Denizi görebildiğimiz bir alan yine mevcut. Ortalama 16-17 metrekarelik bir kullanım alanı var. Şimdi bu oda yani alt kattaki odadan bir tık daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Yatak odası olarak kullanacağınız zaman. Çünkü burada şöyle bir sistem var arkadaşlar. Burada iki kapaklı sürgülü bir dolap tercih edilmiş ama şu alan daha güzel değerlendirilip bir giyinme alanı olarak tercih edilebilir. Çünkü yatak diğer tarafta, burası girişte ayrı bir yer. Onu o şekilde değerlendirebilirsiniz. Burası bu odanın ebeveyn banyosu arkadaşlar. Gayet geniş görmüş olduğunuz gibi. <coughs> Dediğim gibi burada bir alanımız var. Şuraya şöyle bir giyinme alanı olarak değerlendirirseniz şu alanda sizler için ekstra yatak alanı olarak kalacaktır. Şimdi yatak başlığı bu şekilde hazırlanmış. Böyle yatıyorsunuz. Direkt böyle karşıya baktığımız zaman direkt denizi seyredebiliyoruz. Buradan arkadaşlar denizimiz gözüküyor. Sineklikler de takılı. Bütün pencerelerde, kapılarda hepsinde mevcut sinekliklerimizde. Evet, son olarak da burada bir balkonumuz var. Sadece bu odadan çıkış yapabiliyoruz. Bu balkondan da arkadaşlar işte gördüğünüz gibi <coughs> her yer gözüküyor. Şurası bakın şöyle, şurası bizim Akbük'ün ana merkezi dediğimiz yer. Orada küçük bir böyle çıkıntı var görüyorsunuz. Orası tekneler için marina alanları. Yazın orada tekne turları da yapılıyor. Hemen onun ön tarafları genel olarak merkez diye tabir ettiğimiz yerler şu alan arkadaşlar. Böyle devam ettiğimiz zaman ise karşı tarafta da Didim kalıyor. Didim'den çıkıp buradan Akbük'ün merkezine gelmemiz ortalama 15 dakika 20 dakikamızı alıyor. Mesafe olarak da o şekilde bir mesafemiz var. Evet arkadaşlar, gerçekten euro hesabı yapılıyordu burada. Mal sahibi yurt dışında olduğu için, euro düştüğü için hemen gelip çekmek istedik. Şu anda 16,5 milyon TL. Yani sadece buranın arsası bile şu anda mümkün değil ki 7-8 milyonların altında bulasınız ve çok da güzel yerde artık arsa çıkmıyor. Çok fazla yer kalmadı. Genelde böyle derede, çukurda olan yerler çıkıyor. Böyle düz, önü açık, deniz manzaralı olan arsa bulmak da biraz zor. Yani sadece arsası bu rakamken şu anda full eşyalı bir şekilde hali hazırda sizlere 16,5 milyon TL'den artı pazarlığı olan ve teklife de açık olan bir yer tanıttık. Hemen gelip çekmek istedik. Gerçekten güzel bir fırsat. Kelepir diyebileceğimiz, kelepir sınıfına girebilecek bir fiyat şu anda. 16,5 milyon TL pazarlığımız var. Alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Yine aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa gönül rahatlığıyla çekinmeden alt tarafta numaramız yazıyor zaten. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.